Arkadaşlar bugün babaanneme sizlerle birlikte kışkırtma yapacağız. Öncelikle ne yapalım sizce? Önce telefonunu alalım ve telefonunu kıralım. Bir şeyler yapalım. Telefon nerede? Şu an babaannemin telefonu elimde. Sim kartı falan da telefonun içinde. Babaanne bir baksana. Bak. Aa! Arkadaşlar çok fena dayak yedim. Şu anda e, çok fena dayak yedim arkadaşlar. Görmeniz lazımdı. Orada durdurdum. Resmen telefon ortadan ikiye bölündü. Vallahi gördünüz. Arka baksana. Şimdi daha çok fenalarını yapacağım. Şimdi ne yapalım? Şimdi bak şuralarda falan sihirli şeyler var. Bir saniye. Arkadaşlar video o kadar olsun. Çünkü beni odaya kilitledi telefonunu kırdığım için. Yapacak hiçbir şey yok. O zaman görüşürüz.